En de sonunda ölecek olan birisin. Bu dünyanın derdini çözmesine imkan yok.
Hiç olmasadık ya biz. Ne olacaktı o zaman?
Ne olacaktı lan? Olmasaydı ne olacaktı? Olmayacaktık.
Gülmek için yaratılmış gözlerde yaşlar niye? Sevmek için yaratılmış
Kötüyüm ben. İyi değilim. İçlerim böyle gaz katı.
kalpler hep bomboş niye? Sevmek için yaratılmış kalpler hep bomboş niye?
Senin adın ne?
Cemal.
Cemal. Ben daha önce özür dilemek için karısına şiir okuyan bir adamla karşılaşmadım. Bu tek başına yetmiyor mu?
Yetiyor mu?
Yarayla alay eder yaralanmamış olan. Bak nasıl da sararıp soluvermiş tanrıça kederlerden. Sen çok daha parlaksın çünkü. Sen tüm göklerdeki yıldızların ilki. Sen aydınlatırsın geceyi.